Evet arkadaşlar, şu an T F X Gacrus iki bin beş yüz lümen taktik fenerimi deniyorum köyde. Elektrikler yok, zifiri karanlık ve üç yüz elli metrelik bir aydınlatma üç yüz üç yüz elli metrelik tepeyi net bir şekilde gösteriyor. Bunu kapattım. Zifiri karanlık. Şimdi ise E L K kafa fenerimi açtım. Kürşat Bey'in göndermiş olduğu, tanıtmış olduğu yaklaşık olarak üç yüz elli metre net bir atımı var. Şöyle ormana doğru tutuyorum. Gördüğünüz gibi karşıda ormanın önündeki taşları net bir şekilde görüyorum. Yaklaşık olarak üç yüz üç yüz elli metre kuş uçum mesafe var. Ağaçları net bir şekilde görüyorum. Tabi biraz daha geniş atımlı fener olsaydı daha güzel olabilirdi ama zifiri karanlıkta da fenerin iyi iş gördüğünü söylemek istiyorum. Teşekkür ediyorum tekrardan. Evet, burada da aracım. İyi akşamlar.